Abi hadi.
Ne oldu ya?
Video çekmeyecek miydik?
Ne videosu?
Senin kanal var ya.
He değil mi? Benim genç olmak kanalım vardı. E ne videosu çekiyorduk?
Bir kısa bir öz serisinin devamını çekecektik.
Doğru doğru. İyi hadi gel çekelim ya. Hadi. Genç olmaktan herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine bir kısa bir öğüt serimizin devamını çekiyorum. Hadi yine iyisiniz. Bugün iki tane hikaye anlatacağım. Ee, böyle bir alanı seçtim bu sefer de. Ee, hava güzeldi, bulutlu ve gayet de hoştu. Ormanda hani biraz daha e, birbirimize yakın hissetmemiz açısından hem biraz muhabbet tarzında hem de size anlatmak istediğim iki konu var. Yürüyerek onları anlatacağım inşallah. O yüzden geçelim yürüyüşümüze. Ben size bazen video anlatırken sesim tam gelmiyor olabiliyor. Ya da çok fazla geliyor, böyle cızırtılı gelebiliyor. Ya da e, rüzgar sesiyle, deniz sesiyle, doğadaki seslerle karışık olarak sesim size gelebiliyor. E, ayrıca kameranın bulunduğu yerden dolayı çok karanlık ya da çok aydınlık gelebiliyor. Ses olaylarında da hani bazen telefonunuzu böyle kulağınıza, kulağınıza getirebiliyorsunuz dinlemek için beni. E, o yüzden bu tür e, şeyleri mazur görün çünkü şu an hani e, ekipmanımız çok fazla yok. Hatta hiç yok, sadece bir kamerayla şu an idare ediyoruz. İleride e, şu an sizin yaptığınız aboneliklerle, beğenilerle, güzel yorumlarınızla ve ileride gelecek izleyicilerimizin abonelikleri, e, beğenileri ve güzel yorumlarıyla daha güzel ekipmanlar, daha kaliteli videolar çekeceğiz. İkinci olarak da e, bu aslında YouTube'un e, bütün YouTube alemini ilgilendiriyor. Şu an abonelikler ücretsiz ve ücretsizken lütfen abone olun. E, ileride çünkü abonelikler ücretli olacak. Bu yüzden e, ileride abone olması için daha zor olabilir. Ki şu an izliyorsan hemen şuradan bir yerden abone ol. Kanalıma abone olmuşken de e, videoları beğenip bu serinin devamı için güzel yorumlar yapmayı ve eğer sizin de e, bu videoda anlatmamı, bu kanalda anlatmamı istediğiniz e, hikayeleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Daha gideceğimiz yere daha çok var, daha yürüyeceğiz, daha koşacağız ya. O yüzden ne yapıyoruz? Hafif tempoyla koşmaya devam ediyoruz. Evet, şöyle bulunduğumuz yeri de göstereyim. Bayağı yüksek bir yerdeyiz. Küçük bir teprenmede e, her an aşağı <laughs> düşebiliriz. Böyle yerlere çıkıyoruz. Abone olun. Bu yüzden videoyu da beğenmeyi unutmayın. Güzel videolar anlatmaya devam edeceğim. E, şu an hikaye anlatacağım yere geldik. Şu an durduğumuz yerde biraz sakınca. <laughs> Biraz öyle yani. Tehlikeli bir yerdeyiz şu an. E, iki tane hikayemiz var dediğim gibi. Dayı! Biraz sessiz olur mu beş dakikalığına? Eyvallah, sağ olsun, kolay gelsin.
İlk hikayemiz kocasını dindar eden kadın. Bir gün e, yine böyle her zaman gibi İslam dini uğruna e, kendi hayatını adamış kadınlardan biri. Yine bu onlardan bir hikaye. Kadın çok güzel bir e, kocayla evleniyor, eşle evleniyor, eşi oluyor. Çok güzel gül gibi geçinip gidiyorlar. Zengindirler de. Yani e, herkesin isteyeceği bir hayat tarzında e, yaşayıp gidiyorlar. Ama kocası hiçbir şekilde ne bir sıkıntıya düşmüştür, ne bir dara düşmüştür, e, ne bir çaresizliğe düşmüştür. Kocası hep bir rahatlık içerisinde ve bu rahatlık içerisinde bir kere bile olsun Allah dememiştir. Bunun üzerine akşamleyin gece kocası e, uyanır ve eşinden hanım bir bardak su getirir misin der. Hayırlı eşi direktmen e, elini suya atar. Odadaki suyun sıcak olduğunu görünce eşim içi hararet yapmıştır. O yüzden e, aşağıdaki kattan soğuk su küpünden doldurayım. Öyle soğuk soğuk getireyim harareti dinsin diye düşünerekten aşağı iner. Suyu doldurur. Yukarıya çıkar ki kocasının uyuduğunu görür. Ve bunun üzerine kocasının uyanmasını bekler. Sabah olur. Kocası uyanır ve eşinin bir bardak suyla beklediğini görür. Ve bunun üzerine eşi sorar. Hanım neden bekliyorsun? Eş de anlatır durumu. Ee, sen su istediğin zaman sıcak su sana vermek istemedim. İçine hararet yapmıştır diye. Ben de gittim e, alt kattaki e, küpten soğuk su doldurup getirdim sana. Senin de uyuduğunu görünce güzel rüyadasındır diye seni rahatsız etmek istemedim. O yüzden beklemek en iyi çare diye düşündüm. Tabii e, eşinin bu güzel huyunu gören koca hayretler içindedir. Bunun üzerine koca der ki dile benden ne dilersen. Eşi der ki sağlığın ve sıhhatin yerinde olsun, başka hiçbir şey dilemem Allah'tan der. Ondan sonra e, eşi bir daha sorar. Dile benden ne dilersen, bu yaptığın iyiliğin karşısında elbette benim bir şey yapmam gerekiyor. Estağfurullah der eşi. Sağlık ve sıhhatin olduktan sonra ben başka bir şey istemem. Eşi tekrar sorar. Hanım sen istediğin şeyi söylemeye, söylemeyene kadar ben bu sözümden vazgeçmeyeceğim. Dile benden ne dilersen. Kadın düşünür ve der ki beni boşa. Aradan biraz zaman geçer. Tabii eşi bu lafı duyunca bayağı şaşırır. Nasıl der? Eşi de der ki beni boşa. Söz vermemiş miydin? Beni boşamanı istiyorum. Hemen git evrakları ayarla, beni boşa. Ondan sonra adam yatağından kalkır üzgün bir şekilde. Merdivenden giderken kayar ve e, merdivenden takla atarak aşağı doğru yuvarlanır. Allah diye bağırır. Bunun üzerine eşi hemen yanına koşar. Gel seni yukarı çıkartın der. Kocası bırak beni der. Ben boşanma evraklarını hazırlamaya gideyim der. Eşi der ki artık gerek kalmadı. Bunun üzerine tabii eşi yine hayretler içerisinde nasıl gerek kalmadı? Az önce dedim beni boşa diye. Bak dedi.
Aslında bugüne kadar ben senden e, hiçbir Allah sözü duymadım. Hep rahatlıktaydım. Bir kere bile Allah için şükretmedim. Bugün de senin merdiven düştüğünde Allah'a yakarışının sesini duydum. O yüzden de hiçbir gerek kalmadı boşanmamıza der. Ve bunun üzerine eşi, yani kocası e, öyle bir dindar olur ki, öyle bir namazına niyazına bağlanır ki çok güzel mutlu mesut geçinip giderler. Allah hepimize böyle e, hayırlı eşler nasip etsin inşallah diyelim. İkinci hikayemiz ise aslında bu iki hikaye de aynı konu altında. İkisi de e, kocasını terbiye eden kadın de diyebiliriz. Birisini birisi küçük bir su bardağıyla terbiye ediyor. Birisi namazla. İkincisi olan namaz dediğim gibi. Kocasını namazla terbiye eden kadın. Namaz yabanda koymaz. Öyle derler. Ee, yine bir gün kadın yine hayırlı bir kadın, Müslüman bir kadındır. Namazında, niyazındadır. Ve kocası ayyaştır. Sürekli her gece içer ve yine gelir evine. İçer, her gece sarhoş gelir evine. Bir gün bile ayık geldiği olmaz. Yine o günlerden bir gün kocası yine ayyaş olarak evine gelir ve kusura bakmayın ayyaş diyorum çünkü e, çok oldu, bayağı içiyormuş. Hikayede de bayağı her seferinde e, çok içtiğini anlattığından dolayı ben böyle kısaca söylemeye çalışıyorum. Affedin. E, yine dediğim gibi içmiş bir şekilde gelir akşam evine ve karısı her akşam olduğu gibi o akşam da kocası yattıktan sonra namazına durur. Aradan biraz zaman geçer, namazı biter, şükür namazını kılır, kılar, e, yatsı namazını kılar, gece namazını kılar. Ondan sonra elini her zaman gibi Rabbini açar. Ya Rabbi, kocama Kur'an aşkıyla nurlandır. Kalbine nur dolsun, senin ibadet aşkınla yansın diye dua etmeye başlar. Tabii kocası o gün istemsiz bir şekilde uyanır. Allah'ın bir nimetidir aslında. Kocası uyanır ve karısının yanında olmadığını görür. Ayyaşlığı da geçmiştir aslında. Ve adam hemen şöyle düşünür. Demek benim karım ben e, ayyaş ayyaş eve geldiğim zaman beni yatırdığı gibi başka birinin yanına mı gidiyor diye böyle düşünmeye başlar. Aradan biraz zaman geçer. Ayağa kalkar ve eve, evde karısını aramaya başlar. Bakar ki kapına bir kapı aralıktır bir tane oda. Oradan kafasını içeriye eğer ve bakar ki küçücük bir kandil simidinin altında namaz kılan ve onun için dua eden bir eşini görür. Bunun üzerine ya Rabbi ben nasıl düşündüm? Nasıl böyle bir hataya düşerim? Bundan sonra asla senin ibadetine ayrılmayacağım. Asla namazlarımı hiçbirini kaçırmayacağım diyerekten o da dindar bir eş olur. Ve hemen e, duası bittikten sonra hemen karısının yanına gider. Eşine arkadan sarılır, beni affet, ben çok yanlış yoldaydım der. Eşi tabii bu şeyi görünce Eşi tabi gözleri yaşlı bir şekilde ona sarılır ve bu hikaye de böyle sonlanır. Onlar da mutlu mesut bir şekilde yaşarlar, giderler. Dediğim gibi inşallah bizlere de böyle hayırlı, Müslümanca yaşayabileceğimiz eşler nasip olur inşallah diyelim. Evet, iki hikayemizin daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir hikayeydi ve yine çok güzel bir manzara karşısında. Umarım video sizler için çok güzel olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı her zaman olduğu gibi, her YouTuber'ın söylediği gibi ben de söylüyorum. Çünkü hani abone oldukça bana destek olmuş oluyorsunuz. Ben de seviniyorum. Ve size aslında burada abonelikten çok e, Allah'ın dinini yolunda hayatını adamış insanların hikayelerini bu seride anlatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiş ve beğenmişsinizdir. Siz de başkasına anlatın. Bu hikayeleri herkes bilsin. Herkes ibretlik al, al, ders alsın. Bu öğüt alsın. Bin bir öğüt var e, bu hikayelerde. O yüzden bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.